Arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle 17 yılın bir testini yapacağız arkadaşlar. Bugün hangi hayvan senin ruh eşin diye bir test yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle sizce hangi hayvan daha özgür? Köpek, tavşan, kartal mı, leylek mi bilmiyorum. Yani şu an göremiyorum aynen. Köpek balığı, aslan, kaplan, fil işte. Bence bu ne ya? Çok maymunası bir şey. Gerçekten yani. At diyorum ya. Bakayım. Hayır. Uçmak özgürlük mü bence? Tamam. Size göre aşağıdaki ıssız alanlardan hangisi daha yaşanılabilir? Bence hangisi daha yaşanılabilir? Yani şu çok korkunç bana göre. Bu da Karadeniz gibi bir yer resmen. Şimdi nerede yaşardım? Şurası çok korkunç benim için. Yani hele gece orada nasıl duracağım düşünemiyorum. Burası da aynı şekilde. Şurada da yaşanmaz. Pek olmaz. Burada da olmaz. Şurası belki diyorum. Ama ben şunu diyeyim ya. Ya da bunu diyeyim. Evet, tamam. Aşağıdakilerden bir olacak olsaydınız hangisi olurdunuz? Gür bir orman, kudretli bir dağ, kendini yeni göstermiş bir fidan, büyük sağlam bir ağaç, bir dağ kulübesi, efil efil esen bir rüzgar, uçsuz bucaksız çayırlar, denizler, denizde bir su damlası. Şimdi hiç ben hangisi olmak isterdim? Kudretli bir dağ mı? Yok. Dur bakalım bakalım. Bence ben kudretli bir, ay, büyük sağlam bir ağaç. Kudretli nereden çıktı? Bir yerde gördüm sanki onu. Evet, kudretli bir dağda daha önce. Hangi sıfatlar size en uygun? Tutkulu, istekli, kudretli, yardımsever, düşünceli, kuvvetli, çalışkan, yardımsever, iyi huylu, karizmatik, güçlü, akıllı, karizmatik, anlıyorum. Sempatik, atletik, akıllı, sevecen, neşeli, sadık. Bakalım. Güler yüzlü, becerikli, evcil diyeyim.
Sizin havanız hangisidir? Bence benim havam şu ya. Bir dakika. Şu sonbahar. Ah, bence ya da şu da oluyor gerçekten çok güzel güzel. Bu olsun. Hangi spor size daha uygun? Bence hangisi uygun? Yüzme. Evet. Yüzme. Biliyorum zaten. Yani önceden biliyorum da. İsminiz hangi harfle başlıyor? S. Nasıl bir yeteneğiniz olmasını isterdiniz? Resim var şu an bende. Bilmiyorum yani. Herhalde var. Müzik var. Şimdi ben ne isterdim? Dans isterdim. Ya da yok. Ay, dans olsun. Hangi enstrümanı çalmayı isterdiniz? Ben gitar olsun. Gitar. Son olarak hangi film repliği kullanmak isterdiniz diyor. Ben burada kendimize kim olduğumuzu hatırlatmak için hepimizin aynalara ihtiyacı var. Öldürme etkisine sahip olup da öldürmüyorsan güçlüsündür. Ya bunlar şimdi çok uzun sürer videoda okumayayım. Direkt ben cevaplandırayım. Tamam. İçinde bir kaplan yatıyor. Aa, içinde bir kaplan yatıyormuş. Ay bir dakika. Sizin ruhunuzda bir kaplan var. Cesur, görkemli, ihtişamlı. Buna karşın kavgayı, gerilimi sevmeyen birisiniz. Çevrenizdeki saygısını ve sevgisini kazanmada hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gece görüşü çok iyi olan kaplan gibi siz de geceleri seviyorsunuz. Yalnızlık, sessizlik. Neyse arkadaşlar. Video burada bence, yani bunu okursam da çok uzar. Onun için videoyu burada kapatmak mecburiyetindeyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Başka testlerde görüşmek üzere. Bay bay.